Selamlar. Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün el böreği tarifim var. Malzeme listem 4 bardak un, 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı erimiş tereyağı, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu. Ben elma sirkesi kullandım. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Bütün malzemelerimizin oda ısısında olması lazım. Suyumuzun ılık olması lazım. Kullandığım bardak ölçüsü 100 mililitre. Yoğurma kabımıza malzemelerimizi alalım. Yoğurdu, suyu, yumurtayı da kırdım içine. Tuzunu da kattım. Sirkeyi de kattım. Biraz karıştıracağım malzemeyi. Unu her zamanki gibi kontrollü katıyoruz. Poğaça hamurundan biraz daha sert olması lazım. Açarken çok fazla un gitmesin çünkü. Kabartma tozunu da kattım. Unu her zaman dediğim gibi kontrollü kullanıyoruz. Benim bu kullandığım undan bir yemek kaşığı kadar un arttı. Yağını en son kattım. Elimi hamur hem çabuk bıraksın hem de daha lezzetli oluyor. Hem de yoğurması daha rahat oluyor hamuru. Poğaça hamurundan biraz sıkı demiştim. Gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı dolusu değil. Un, kalan un. İyice yoğuruyoruz. Birazcık sert olacak demiştim hamur. Çünkü açarken çok fazla un kullanmayalım. Yağımız da yanar çünkü unlar. Hem de lezzet de güzel olmaz. 16 adet küçük beze aldım ben. Bezeleri bir kenara alıyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde, küçük tatlı tabağı büyüklüğünde açacağım. Bezelerin hepsini açıyorum. Ondan sonra peynirini koymaya başlayacağım. Ben tam yağlı köy peyniri kullandım. Maydanoz kıydım içine de. Bezeleri aldıktan sonra vaktiniz varsa bir 15-20 dakika üzerine örtüp dinlendirirseniz çok kolay açarsınız. Benim çünkü vaktim yoktu. Bu açtığım 1-2 beze biraz beni oyaladı.
Çok unlu olmamasına dikkat edelim. Bütün bezelerimize aynı işlemi yapacağız. Bir kenara alalım. Sonra iç harcını koymaya başlayacağız. Birer kaşık peynirli harçtan koyacağız. Kapatacağım. Parmağımla iyice çökerek her yerinin iyice kapanması lazım. Çünkü yağımızın içine akmasın peynirimiz. Bu annemin tarifiydi. Çok severek yapıyorum. Çok da severek tüketiyoruz. Hamurları aldığımız zaman ters tarafını koyalım. Çünkü üst tarafı ne kadar da olsa biraz daha kuru oluyor diğerine göre. Alt taraflar daha nemli oluyor. Yapışması daha kolay olur. Böreklerimizin yağı iyice ısıtalım. Kızartma yağını. İçine böreklerimizi salalım, kızarsınlar. Yağımız iyi ısınmış olması lazım. Böreklerimiz kurur yoksa. Ne kadar güzel kabardılar. Uygun bir tabağa çıkaralım. Bütün böreklerimize aynı işlemi yapıyoruz. Bu arada kanalımıza da abone olup beğen butonuna basmayı da unutmuyoruz ki yeni tariflerde buluşalım. Görüyorsunuz ne kadar güzel kabardılar. Bütün böreklerimize aynı işlemi yapıyoruz. Buyurun bir de test yapalım. Çok iştah açıcı görünüyor değil mi? Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.